Merhaba değerli izleyiciler. La ilahe illallah en büyük hakikattir. Kainatın her an, yani evrenin her an dile getirdiği, ilan ettiği hakikattir. yüz yirmi dört bin peygamberin ilan ettiği, dava ettiği hakikattir. Gönderilen bütün semavi kitapların altını çizdiği en büyük hakikattir. yüz yirmi dört milyon evliyanın dile getirdiği hakikattir. Milyarlarca ehli tevhidin ilan ettiği, beyan ettiği hakikattir. La ilahe illallah. Varlığın anlamıdır. Semavi kitapların ana mesajıdır. Peygamberlerin en büyük davasıdır. Söylediğimiz zaman La ilahe illallah lafzan çok küçük, küçük gibi gözüküyor ama bütün kainatı içine alan muazzam bir hakikate dikkat çekiyor. Gördüğümüz, varlıklarda gördüğümüz özellikler varlığın kendisinden, varlıkların kendisinden kaynaklanamaz diyoruz. La ilahe illallah hakikati dikkatimizi buraya çekiyor. Yağmur bulutlardan geliyor ama yağmuru yağdıran Allah'tır diyoruz. Bebek anneden geliyor. Anne bebeği doğuruyor ama biliyoruz ki çocuğu yaratan anne değildir diyoruz. Anne sadece bir vasıtadır. Yaratıcı Allah'tır diyoruz. O bebeğin organlarını, duygularını en güzel şekilde tanzim eden, mutlak irade sahibi, hallak olan Allah'tır diyoruz. Kuru topraktan şu kadar yiyecekler, sebzeler, meyveler alıyoruz. Ama onu ihsan eden toprak değildir diyoruz. Toprağa bu özelliği veren yahut kainatı böyle yaratan Allah'tır diyoruz. Dolayısıyla La ilahe illallah hakikati bize varlığın var olması ve varlıklarını devam ettirmesini sağlayan mutlak kudrete ve mutlak iradenin varlığına bizi götürüyor. Bunu tasdik etmek, bunun farkında olmak ve bu farkındalığın bir sembolü olarak La ilahe illallah'ı zikretmek, işte böylesine muazzam bir hakikati tasdik etmek anlamına geliyor.
O yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kimsenin son kelamı la ilahe illallah ise Allah onu cennete koyar. Men kâne ahiru kelam la ilahe illallah dehalel cennet. Çünkü dünyada bile la ilahe illallah'ı bu imanla, bu şuurla söyleyen bir kimse cenneti bir hazzı yaşar. Dünyadayken emniyeti hisseder. Kendisi Rabbine yakın olarak, onun rahmetine yakın olarak fark eder. Ve böyle diyen bir kimse, bunu tasdik eden bir kimse, buna uygun bir yaşayış ortaya koyar ve bunun neticesinde de Cenab-ı Hak onun rahmetiyle fazlına, cennetine nail kılar. Her gün kendimiz yenileniyoruz. Dünyamız yenileniyor. Alem adeta yenileniyor. Bütün bu yenilenmelere karşı biz daima la ilahe illallah'ı zikretmeliyiz. Ta ki bu zikirle duygularımız la ilahe illallah ile dolsun. Her anımız la ilahe illallah ile tevhidi bir boyaya boyansın. Her hücremiz la ilahe illallah hakikatini emsin, içsin adeta. Çünkü biliyoruz ki günde ortalama üç yüz otuz milyar hücre yaratılıyor. Bu yeni yaratılan hücrelere, bu yeni yaratılan varlıklarımıza da la ilahe illallah hakikatini içirmemiz gerekiyor. La ilahe illallah demenin, la ilahe illallah daima tekrarlamanın, anmanın çok büyük önemi var. Mesnevi Nuriye'de deniyor ki, la ilahe illallah'ı bolca zikretmek, tekrarıyla zikretmek lazım. Ta ki kalbin bağlandığı mahbublardan kalbin alakası kesilsin. La ilahe illallah'ı bolca sıklıkla zikretmek lazım. Ta ki nefsin sanem ittihaz ettiği, bir nevi put gibi gördüğü, ilah gibi gördüğü husustan bağı kesilsin. Ancak Allah'tır. İllallah hakikatini yaşasın. La ilahe illallah'ı daima tekrarlamak lazım ki insanda pek çok latifeler var, özellikler var. Bu latifeler, bu duygular imanla dolsun. İman hakikatiyle meşbu olsun diyor. Dolayısıyla La ilahe illallah'ı dilimizden, gönlümüzden, kalbimizden asla düşürmeyelim. La ilahe illallah'ı virdi zeban edelim. Her şeyin la ilahe illallah dediği hakikatini daima görelim, hatırlayalım ve müşahede edelim. La ilahe illallah hakikatini sadece dilimizde değil, aklımızla söyleyelim.
Her şeyin la ilahe illallah dediğini zihnen, aklen terk edelim. La ilahe illallah kalbimizle söyleyelim. Kalbi bağlarımızı geçici olan mahbublardan kesip mutlak mahbub olan Allah'a bağlamaya çalışalım. La ilahe illallah diyerek nefsimizi sanem gibi gördüğü, put gibi gördüğü özelliklerden uzaklaştırıp Rabbimize rabbedelim. Her anımızı mümkün olduğu kadar imanla, La ilahe illallah hakikatiyle yaşayalım ve dolduralım. Cenab-ı Hak La ilahe illallah hakikatini derinden hissetmeye çalışanlardan eylesin. Son sözü La ilahe illallah olanlardan eylesin. La ilahe illallah diyerek yaşayan ve bu yaşayış üzere Cenab-ı Hakk'ın huzuruna vararak onun rahmetine mazhar kılan, kılan, kılınanlardan eylesin. Amin.